Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır bir Baldi modu oynamıyorduk. Bu seferki videomuzda Baldi oynayacağız. Ve Baldi şu anda arkadaşlar arabaları çok seviyormuş. Kendisi araba olmuş. Baksanıza şuraya. <laughs> Bakalım bizde neler bekliyor, çok merak ediyorum. Burada da Baldi never dies diyor arkadaşlar. Baldi hiçbir zaman ölmez.
Oh,
Evet. Aha, elindeki ne lan?
what are you doing here in the middle of the night?
Ne yapıyorsun Baldi, elindeki ne? Söyle bakalım.
Oh, why are you saying that, I am not sure
Oo. Aa, değişmiş lan. Vallahi özlemişim ha Baldi oynamayı. Uzun zamandır bir Baldi oynamıyorduk.
that's actually
Elinde arkadaşlar uzaktan kumanda var. Büyük ihtimalle bir araba kumandası o.
video game controller. Yeah.
Evet, araba kumandası. Ye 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 deyip durma orada bana.
Okay, I actually
12 9 Baldi'cim, 15 15.
Doing fantastic. I got it. Good one.
Baldi uzun zamandır görüşmüyorduk. Arada bana bir şeyler yap ya. Mektup yolla, bir şey yap. Vacuum cleaner diyor arkadaşlar. Vacuum cleaner. Baldi, senden bir paramı alabilir miyim? Ver paramı. Hop. Oğlum çok güzel gözüküyor lan. Baldi'nin tipe bakın. Tamam. Bu ne? Şimdi şurayı da bakalım.
Problem one.
Şimdi ayvayı yedik mi arkadaşlar?
Can't believe it.
Bakalım. Baldi bizi ne kadar hızlı şekilde Aha üzüldü lan. Ağlıyor. Baldi ilk defa ağlıyor. Sinirlenmedi ve ağlıyor. Baldi orada duruyor. Baldi. Baldi burada duruyorsun ama. O ne lan? O ne? Bir dakika, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Oha! Lan oğlum, süpürge saldırıyor ve arkadan arabalar geliyordu. Süpürge saldırıyor ve arkadan arabalar geliyor. Allah, Baldi uzaktan kumandayla onları yönetiyor. Ha, anladım, şimdi anladım arkadaşlar. Aha, bu arabalar. Lan, lan arabalar beni yakalıyor. Aa, müdür bey, müdür bey, beni götürdüğünüz iyi oldu.
Detention for you.
Oğlum her taraf araba dolu. Her taraf araba dolu. Baldi'nin arabası var. Baldi'nin arabası var. Oha, okulun her yerine araba almış. Helal lan Baldi. Helal lan Baldi. Bakalım arkadaşlar, güzel mod, güzel mod, beğendim. Beğendim. Uzun zamandır böyle bir Baldi modu oynamıyorduk. Şu parayı da aldım hocam. Okulun hep her tarafına para atmışsınız. Şeye yakalanmamamız lazım. Süpürgeye yakalanmamamız lazım. Tamam. 9 değil, 5 değil, 0. 0 hocam, 0 0 işte ya. Allah, hiçbir matematiğim o kadar kötü ki. Bunu bile yapamadık. Bunu bile yapamadık. Tamam. 2 tane paramız var. 3 tanesini hallettim. Şunu bir alayım. Elektrik süpürgesi gittikçe hızlanıyor. Bunlar beni engellemeye çalışıyor sanırım. Şurada arabalar geliyor. Vallahi arabalar geliyor. Vallahi arabalar geliyor. Una ne lan? Bomba var. Her yerde bombalar var. Bir dakika. Bir dakika hocam. Ben bu bombaları bir test etmem lazım ama. Aha. Hop bomba. Buna da bomba al. Şimdi bir dakika, bu ne işe yarıyor acaba? Bu ne gerçekten ne işe yaradığını bilmiyorum. Gel bakayım sen, bir deneyelim. Bir deneyelim. Al bakayım sen şunu. He, bombayla itiyoruz. Aynı şey. Soda mantığı. Tamam. Tamam.
Onu birazcık ettik. 3 tane bombamız var. Gayet güzel lan. Vallahi iyi başladım ha. Etrafta arabalar falan çıkmasın. Şuradan ben bir kaçayım. Şuradan bir kaçayım. Arabalar orada. Şunu benim çözmem lazım. Acil çözmem lazım. Gittikçe çok hızlanıyor. Vallahi gittikçe çok hızlanıyor. 15, 6. Vallahi şuralarda ah bir bilsem Baldi. Ah bir bilsem. I will help you meet my race cars. RC cars. Bir dakika. Sesini duyabiliyorsunuz. Elektrik süpürgesi oluyor beni ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşım? Böyle bir şey olamaz ya. Karşıda bir tane araba mevcut. Evet, karşıda bir tane araba mevcut. Şimdi bir saniye. Burada bir şey var mıydı? Aha, burada da var. Tamam, o gelene kadar. Lan oğlum kapıyı aç. Bir dakika, geldim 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 geldim. Aha, son anda. 13, 6, tamam. Son iki tane kaldı. Nereleri yapmadım? Nereleri yapmadım? Unuttum bak arkadaşlar. Nerelerde olduğunu unuttum ya. Şuradan ben bir hemen kaçmam lazım. Hızlı geliyor. Hızlı geliyor. Hızlı geliyor. Tamam, ben şöyle yavaş yavaş kaçacağım. Aa, bir tane RC car burada. RC car'lar. Aa, bu ne lan? İçinde duruyor. Roblox yazıyor, bir şey yazıyor. Aa, araba geliyor. Vallahi araba geliyor. Araba dur bir dakika, dur dur dur. Gel bakayım. Süpürgeyi şöyle ben bir iteyim. Süpürge gitti. Süpürgeyi uzaklaştırdık. Hayır hayır, bully istemiyorum. Ulan Baldi burada durmuşsun, araba oynuyorsun ya. Araba oynuyorsun arabayla. Haydi oğlum. Son iki tane kaldı lan, yapabilirim lan. Neden yapmayayım? Soda. Bu soda ne işe yarıyor? Soda da enerji drink. Enerjimiz bitmiyor hiçbir zaman. Tamam. Bu enerjiyi de en sonda kullanabilirim. En sonda kullanabilirim. Şuraya bakayım. Bir tanesinin burada olması lazım. Lan beni bir sal ya. Çabuk çabuk çabuk. Aha. Aha, dur dur dur. Lan durun lan. Lan durun. Arabalar beni itip itip duruyor. Şuraya gir, şuraya gir. Allah, sesi geliyor. Vallahi sesi geliyor. Bir. Gene bir. Son bir tane kaldı. Son bir tane daha arkadaşlar şeyde. Mutfağın karşısındaki odada. Tamam. Mutfağın karşısındaki odada. Ben lan çabuk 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 çabuk. Şuradan kaçarım. Bir dakika, ben buradan kaçabilecek miyim? Kaçarım kaçarım kaçarım, tamam. Enerjiyi hemen içmem lazım. Kaçın. Bir dakika. Yanlış tarafa gelmiş olmam lazım. Heh, şurası. Burası kaldı arkadaşlar. Sonuncuyu da. Aha oğlum, sonuncuyu da çözeceğim lan. 8. Bakalım. 2 tane bombamız var şu anda. 2 tane bombamız var. Bir tane bombayı kullanıp hemen onu uzaklaştırmam lazım. Gel bakayım.
Congratulations, you found all 7 notebooks.
Gel.
Now all you need to do is...
Tamam. Beni bir sal, beni bir sal. Sinirlendi, sinirlendi. Geliyor. Geliyor, geliyor. Gel gel. Gel gel. Seni ben mi göndereyim? Seni ben mi göndereyim? Tamam. Onu gönderdiğime göre arkadaşlar şunu bir alayım. Bir daha. Sonra şunu bir alayım. Enerjimi hemen içmem lazım. Hadi lan. Yapabilirim. 2 tane bombam var. Hop, bura bir. Bura bir. Gel gel. Gel gel, ağzını burnunu kırdım. Gel. Hop, sana bir fake attım. Haydi çıkışlara gitmemiz lazım. Çıkışlara olmamız lazım. Yapabilirim. Yapabilirim. Aha, ikinci çıkış orada. İkinci çıkış orada. Gördüm seni. Gördüm seni. Enerjim hiç kalmadı. Enerjim hiç kalmadı. İkinci çıkışta tamam. İkinci çıkışta tamam.
Şimdi üçüncü çıkışa doğru ilerleyeceğim. Gel gel. Sen oradan gelip ben buradan kaçarım. Hop. İşte bu kadar. Arkama da bakayım da gelen giden var mı? Yok. Gelen giden yok. İki tane bombam var daha. Ben bitirdim ki bu oyunu. Aha, uzun zamandır bir Baldi oyunu bitirmiyordum galiba. Dur bakalım da hemen emin konuşmayalım. Aha, Baldi gene burada duruyor. Deli manyak. Baldi Baldi. Ne oldu ki? Yakalayamadın ki. Tamam. Aha. Son çıkışı görüyorum. Hadi. Hadi yapabilirim bunu. Yapabilirim bunu. Beni götürecek arkadaşlar bu. Bu beni götürecek. Hop. İşte bu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, valla uzun zamandır Baldi oyunu oynamıyordum ve Baldi oyunu bitirmiyordum hatta. Bitirdim, çok da güzel oldu, çok da mutlu oldum. Ne kullanıyorsun lan öyle? <laughs> Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Baksanıza buraya bahçeden yol yapmışlar. Vallahi yol yapmışlar. Baldi ben gidiyorum ha. Vallahi gidiyorum. Gitmeden önce dur bakalım. Şurada yanlış bilirsem ne oluyor?
Okay, I admit it.
Ha bu arada şeyi denemedik arkadaşlar. O süpürge bizi yakalarsa ne oluyor? Onu bir test edelim. Bir dakika, onu bir test edelim. Bir bakalım süpürge bizi bir yakalasın. Süpürge, süpürge, süpürge. Gel bakalım. Elektrik süpürgesi kullanıyor ya. Baldi'ye bak. Vay Baldim vay. Uzun zamandır konuşmuyorduk ha. O da gelemiyor sanırım şu an. Evet, şunu da çözmemiz lazım arkadaşlar. Şunu da bir çözelim hemen. Şuradan salla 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 sallayamıyorum. Tamam, sallayalım. Sallayamıyorum. Salladım. Salla salla. Tamam. Baldi. Bakalım. Süpürgem bana ne yapacak Baldi? Gel bakalım. Gel bakayım. Gel bakalım süpürge. Gel. Gel. Süpürge. Bakayım. Aa, Baldi beni yakalamış oluyor. Anladım. Anladım. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.